Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Yanımda İsmail ve Yılmaz var. Biz ikinci bölümü normalde çektik ama video olmadı. İkinci bölümü çok güzel başladık, girdik. İsmail de yoktu, ne güzeldi, harikaydı.
Harikaydı.
<laughs> Oradan kayıt attı, bir şey oldu.
<laughs>
Neyse, videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Şeyi biz simulate ettik. Şuradan hemen takvimden göstereyim.
Leeds United.
Leeds United maçını üç sıfır yenildik. Bugün de antrenman günüymüş. Evet, bize bir e, transfer teklifi gelmişti. Teklifi dediğim de e, yorumlardan bir tane.
Yorumda. Öneri.
Evet, öneri gelmişti.
Tavsiye.
Bunu alın, alsanız iyi olur falan denmişti. Biz ona bakalım.
Heh, o.
Ryan Ait Nuri Wolverhampton'da oynuyor. Büyük potansiyeli varmış. Bakalım bunu alırsak iyi olur. Bir de e, yeni bir kariyer daha yapacağız. Bu sefer kendi takımımızı kurup sadece altyapıya yöneleceğiz. Mesela
Evet, onu da yorumlarda bahsetmişlerdi.
onda da Arda Akbulut için iki yıllık kiralık. Hmm. Teklifi kabul et.
Bence çok hoş.
Evet, yetenek avcısı bize raporu gönderdi. Bakalım bir bu Ryan Ait Nuri'ye. Hızlanması iyi, çevikliği iyi, top kontrolü iyi, orta açması iyi.
Hızlı iyi. Kısa pas, uzun pas.
Müdahaleyi.
Bizim için kayması iyi. Şut zaten beklentimiz yok. Biz bu oyuncuya bir yapışalım.
Yapışırız abi.
Kulübe yeni katıldı. Hmm, tabii alamıyoruz şu anda. Çünkü oyuncu yeni transfer olmuş. Evet, maç öncesi basın toplantısındayız. Takımıma inanıyorum. Takımım en iyi şekilde mücadele ediyor. Bu sene lig şampiyon olabilir misiniz? Olacağız da.
Vallahi içine.
Şampiyon olmak istiyoruz. Son maçlardaki performans pek nedenini <laughs> öğrenebilir miyiz? Zorlu bir süreçti diyelim ki Bruno Peres için. Çünkü takımımız için şu anda çok önemli bir isim. Oyuna dedik ve ellerimizi yağlayalım. Trabzonspor'la ilk lig maçımıza, şampiyonluk için ilk lig maçımıza çıkacağız. Ve ilk düdük birazdan gelecek. Sivasspor Trabzonspor maçı başlıyor. Harbi Sivas'ın bu eski stadyumunu biliyor musun kardeşim?
Hı.
Bu eski stadyumuna benziyor. Evet, oyuncularımız sahaya çıkıyor.
Balıkesir sahasına da benziyor. Kale arkası.
Aynen, aynen. <laughs>
<laughs> O yağmurlu havada.
Ama bak kafasında formda
Bu okları çözebildiniz mi?
Formla ilgili diye düşünüyoruz ama net bir bilgimiz yok.
formda işareti. Formda işareti o, ben bilirim. Değil mi? Çok farklı bir şey olmuyor.
He?
Ve ilk düdük geldi. Mücadele başladı. Hakan. Kafiye oynadı. Djaniny'nin baskısı. Şimdi Berat Ayberk Özdemir. Oha. Ne oluyor oğlum?
Çerez dedik ama.
Edgar. Edgar Yes.
Tamam.
Gervinho. Berat Ayberk Özdemir. Berat verdi Bakasetas'a. Bakasetas yanında Djaniny. Tekrar Bakasetas'ın önüne. Bakasetas. Bakasetas topu önüne iyi alamadı. Baskı Berat.
Bence vurma.
Sol tarafta Marek Hamšík. Hamšík ortaladı, arka bölüm Djaniny. Ona gelmedi.
Oğlum kafayla niye çıkmadı o ya?
Şimdi Gervinho aldı topu. Gervinho bir çalım Marek Hamšík. Nwakaeme sırtı dönük. Nwakaeme pas verecek arkadaşını aradı.
Pas.
Bakasetas.
Bir daha pas.
Berat. Djaniny. Marek Hamšík.
Vur.
Önünü açtı. Vurdu. Ali Şaşal.
Ali Şaşal.
Oo, hocaya bak. Şöyle bak Fatih Terim. İyi de vuramamış ya. Ya iyi vuramamış.
Vuramamış. Kenara gitmemiş.
Kenara gitmemiş ama iyi kurtarmış Ali Şaşal. Edgar tekrar dokunamadı ama Gervinho aldı topu. Şimdi Djaniny. Djaniny vur oğlum. Vurdu Ali Şaşal'ın üzerine.
Üstüne vuruyorsun ya.
Üzerine vuruyor. Ben bir Nwakaeme.
Magamel abi.
Nwakaeme. Bak aynı şeydeki gerçekteki gibi hiç pas vermiyor ceza sahasında.
Pas.
Hamšík çıkarttı dışarı. Berat sıyrıldı, vurdu Ali Şaşal. <laughs> Üçüncü pozisyon oldu bu. Berat Ayberk Özdemir. Çok iyi çalım attı. Vurdu. Olmadı. Sözde E A Sports Live'da yayınlanıyor. O da hani diğer ligleri kanal olduğu falan herhalde onunla alakalı bir şeydi. Ne bileyim Yılmaz. <laughs> Allah Allah.
Da, sen niye açıkladın?
Açıklama ne yaptırıyorsun bize?
<laughs>
Bruno Perez,
Bruno Perez harbiden
Çiftçi,
Oho.
de o düştü kalktı.
Perez.
Düştü kalktı. Tekrar Uğur Çiftçi'yi karısı yaptı. Tekrar yaptı.
Nasıl laflar bunlar ya?
Orta. Hamşik. Gole bak. Gole bak. Gole.
Ligin ilk golü.
Sen bir daha
Mükemmel bir gol.
bir daha isteyerek atamazsın sana ya.
Vallahi atamam oğlum.
Sen
Trabzonspor Hamşik'le beraber lige mükemmel başlıyor.
Bak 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 bak. Bak ortayı açtı.
Marek Hamšík.
Anam babam ya. Şu golü ben yesem oturur. Ali Şaşal yıkıldı ama.
Kardeşim Ali Şaşal ne yapsın da? Bak bak bak.
Ali Şaşal'ı da tebrik ediyoruz. Yani golden önce üç dört tane net pozisyon çıkardı.
Aynen üç dört tane net pozisyon çıkarttı ve bir sıfır öndeyiz. Evet. bir sıfır öndeyiz.
Sevinmek hiç içimden gelmiyor ama.
İşte, yok yok bir şey olmaz.
Oğlum İsmail artık Galatasaray'da değil ama.
Grande Marek Hamsik. Bir maçta bir gol. Evet, Marek Hamšík çok da benzetmemişler aslında. Eski haline, yeni hali.
Bruno Peres'i ben tamamen Pereira'ya
Gençlik hallerine benziyor. Aynen gençlik hali.
Gençlik hallerine benziyor. Yeni şey yapmamışlar Marek Hamšík için.
Bruno Peres tamamen Pereira'ya benzemiyor mu?
Hayır.
<laughs>
Bakasetas. Şimdi Isaac Caffey, Isaac Caffey, Edgar Ye, Faysal Fajr, Uğurcan Çakır.
Kalbimin kralı.
Uğurcan Çakır aldı topu. Golden sonra baskılı olmaya çalıştı. Bakasetas. Bakasetas Djaniny'ye vermedi. Şimdi attı Canini.
Hı.
Johnny'den mükemmel bir top kaydı.
Oğlum vallahi bak bu adamla istediğim bak Bakasetas'la sağ sol yapıyorum da Canini ile yapılmıyor.
Ahmet Oğuz.
Vitor Hugo.
Mükemmel bir pas. Canini. Canini araya bıraksa tehlike olabilir.
Aynen.
Magamela. Magamela çöktü. Magamela vurdu.
Vurdu.
Defanstan dönen top. Adeta duvar oldu Sivasspor.
Maçı sen anlatsana lan. Maçı sen anlat.
<laughs> İsmail Köybaşı. Magamela aldı topu. Magamela kanattan ilerliyor. Magamela bir şeyler yaptı. Çalımını attı.
Bir şeyler yaptı çalımına.
Magamela Canini bıraktı. Camsi vurdu Ali Şaşal. <laughs>
<laughs> Oğlum bu kendi bende kaptı.
Anlat anlat vallahi anlat.
Sen bunu anlattın ya.
Anlat.
Hamsik'in şutunda Ali Şaşal topu kornere çeldi. Trabzonspor Bakasetas'a korneri kullanıyor. Penaltı noktasına doğru gelen top Vitor Hugo vurdu dışarı.
O ne amına?
Üzere ama bitirmedi hoca. Fajr. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu bir durdu.
Grader. Grader gidiyor. Açarsa tehlike olabilir. Grader çalımını attı yatırdı.
Oy.
Grader ne yapıyorsun? Berat.
<laughs> İnme geldi abi.
<laughs> İsimlerini bilmiyorum ki.
Oğlum bu çok güzel oluyor ama böyle.
Dur ben tam kadro listelerini yapalım. Ona göre okuyayım. Adamın ismi Felfajır'a. <laughs>
Felfajır. Gerek yoktu. İkinci yarı başladı.
Edgar. Perez.
Ağzını niye böyle yapıyor?
Hayır kanka tel var ya şey oluyor.
Ağzına takılıyor.
Hamsik. Bakasetas.
Bir şey oldu ama ne oldu ama?
Gradel. Felfajır. Henrique. Fajr. Gradel'den bas. Henrique. Henrique oraya bıraktı.
İsmail ağzını açtığından beri adamlar top yapıyor amına.
Sıkıntı yok.
Ve Magamela kanattan devam edecek. Magamela çalımını attı. Mükemmel gidiyor. Magamela. Canini ortada boş. Magamela bir çalım daha atacak. Topu kaptırdı. Üstüne gitti. Hamsik'le kaldı top. Hamsik pasını verirse Berat, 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 Berat.
El var, el var hocam.
El var hoca. El var. Trabzonspor kafilesinden el var istekleri. Bakasetas'a top.
Kahve.
<laughs>
Kahvesi diyor ya. Teknik ekip falan da var.
Pedro Henrique gidiyor. Bıraktı Gradel'e. Max Gradel Kofi vurdu. Kaleci Uğurcan Çakır'dan mükemmel bir kurtarış Vitor Hugo. Magamela. Topu kaptırdı Ahmet Oğuz'a Hakan.
Oğlum ne yapacağız?
Fajr, Perez, Edgar'ıya bastırıyor.
Ne yapacağız?
Bak rastgele basma, penaltı penaltı olacak ama.
Alamadılar, topu vurdu. Korner. Onları yapıyoruz inşallah kötü olmuyoruz.
Yok olmuyor.
Yusuf Sarı'yı alabilirsin Gervinho'nun yerine. Zaten Gervinho bir işe yaramıyor.
Ben Gervinho değil de.
Köybaşı çıkıyor. Yerine de Siopis girdi.
Koybaşı.
Bekte Siopis. Trabzonspor'da Alperen Canıtez Hoca'dan ilginç değişiklikler. Evet, Sivas
Dur bari oyuna girince söyle.
Sivasspor korner kullanacak.
Bak şimdi oyuna giriyorlar ha.
Sivas'ta James girdi, Henriquez çıktı. Hamsik, Bakasetas Köybaşı dışarı çıkıyor. Toköz, Mallı ve Siopis oyunda. Ama Siopis bekte oynayacak, garip şeyler izlenecek altmışıncı dakikadan sonra. Son otuz dakika şahit olacağız. Ve topu uzaklaştıramadılar. Bir şeyler oluyor orada. Kamara, Koyde, Kamara, Felfacır,
Felfacır diyor hala.
<laughs> Siopis, Faysal Fajr, Max Gradel Uğurcan Açık'tan mükemmel bir kurtarış.
Eee onu satayım.
Dorukhan Toköz toprakta Nwakaeme.
Hani bu Magamela'ydı oğlum onun ismi.
Ya oğlum Magamela diyeceksin.
Yunus Mallı ve pas hatası James. Max Gradel James'e bıraktı. James vuracak mı? Topu evirdi gevirdi Hakan. Hakan Fajr'a bıraktı.
Oğlum çıkamıyoruz lan.
Koyde'ni sözlerim.
Oğlum İsmail susturunca çıkacağız.
Ve gol değil. Vuramam mükemmel kurtarış ve gol.
Onunu satayım.
James golü attı ve skoru bir bire
Uy.
Şunu sustur.
getiriyor.
<laughs>
Vitor Hugo lan.
Ne var kardeşim?
Ciğerimi söktün değil mi? Aynen.
Bu iğrenç espriden sonra <laughs> videonun bunun sonuna geldik ve iki sıfır oldu.
Çalhanoğlu diyecektim ben. Evet geldik, sonuna geldik.
James Sivasspor Trabzonspor karşısında iki bir öne geçti.
iki bir oldu. iki
Sana dedim İsmail.
Neyse ilk maçın günü olmaz. Nazar çıktı. James, Felfajır, Azubuikevic yaptı.
Kardeşim bir sıfırdan da üçün biri olmasın ama yani.
Elimize verdiler.
Ee,
Ama bunun suçu bam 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 dedi ilk yarıda ama.
Sana bam bam bam.
Ah ah bak gördün mü?
Aman.
Hiç bilmiyorum kimi alacağız.
güzel elimize verdiler. Ben de onu düşünüyordum. Kim alabiliriz be?
Bence Van Aanholt alalım. Ama o Galatasaray'da.
Ya Galatasaray.
Caner Erkin. Çiçek gibi güzel. <laughs>
<laughs> O Trabzon forması giyemez kanka. <laughs>
Oğlum Trondsen var lan sol beke yedek.
Ya ne Trondsen'i oğlum ya. Adam bir oynuyor üç ay sonradan yanın kenardan çapraz bağını bağlayıp oyuna giriyor. Karagümrük maçı başlıyor şu anda.
Yine deplasmandayız değil mi?
Yok bu sefer iç sahadayız. Bu sefer Trabzon'dayız.
Oo.
Hüseyin Avni Aker'le.
Avni Aker yazıyor bak. Avni Aker yazıyor. Kamil izliyor. Sahaya çıkıyoruz.
Kim o elini sen?
Sahaya çıkıyoruz. Şunu tekrar takacağım bir.
Ben Derek Ray'im kanka. Sen de Steve Bronson.
Ananı avradını.
Ne oldu? Ne oldu?
Duymuyor musun Salı?
İsmail Tepki.
Kanka kadroyu sayıyor şu an.
<laughs>
Kadroyu önceden yoktu böyle bir şey. Bak sen de
Ya o mu, ben önceden ne bileyim. <laughs>
Bir dakika dur, ben de bir şey saymadım.
tamam sana gitmiş.
Uğurcan Çakır Makır diyor.
Bitmiş.
Şu
Bütün kadroyu sayıyor oyun. Önceden böyle bir şey yoktu. Evet, evet. Ya, teknik direktörümüz de güzel. <laughs> Geçelim maça geçelim. Bir an önce oynamak istiyorum. İlk düdük geldi. Maç başladı.
Jimmy Durmaz.
Salibur. Salibur Marek Hamšík. Gervinho. Gervinho koş.
Kim lan bu?
Musa. Ne Musa'ymış lan?
Ahmet Musa. Ahmet Musa. Açtı ortayı ve gol. Oha hoca kartlık hareket o.
Vitor Hugo. Hoca foul yok mu ya?
Topla gidiyor. Jimmy Karateka da indi. Jimmy ceza sahasında.
Apo motor olacağız galiba kardeşim.
Yok yok.
Edgar Perez.
Gervinho. Oyna oğlum oraya. Berat'tan tek top. Bakasetas alır mı? Alamadı.
Alamadı.
Allah.
Of.
Oha.
Ya nasıl kaybediyorsunuz ya? Berat. Hamşik'e. Hamşik kalecinin üstüne Berat vurdu.
Bırak Hamşik'ten dön.
Ananı sikeyim. Hamşik kurtardı topu abi.
Cornelius. Cornelius'a gelmedi be. Şimdi Jimmy Durmaz.
Oğlum o Musa tehlikeli he.
Tabi lan Ahmet Musa. Bak nasıl aldı önünü. Ahmet Musa içeri çevirse gol olur. Çevirmedi salak ve gol.
Gol oldu ama. Ananı avradını.
Değil gol.
Neyse.
Offside, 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 offside.
Offside. Ay.
Oh.
Bal, bal, ballısın bugün ha.
Yalnız ne gol attı şerefsiz. Ya atıyordu.
Vitor Hugo çıkartır mı dedim, çıkartamadı. Ya şunu takmam lazım. Vallahi bak.
Tak kanka, oynayamıyorsan tak artık ya.
Vallahi oynayamıyorum.
Aga her şeyi bir bahane ya.
Edgar Ié. Vitor Hugo. Evet.
Şimdi bunu takıp yenilirsen daha çok dalga geçeceğim sana.
Evet, Balkovic. Balkovic Gervinho'nun önünde kaldı.
Gervinho gidiyor. Gervinho.
Gervinho kendisi atacak.
Gervinho. Cornelius koş. Cornelius.
Aman koyayım.
Cornelius.
Nereye gidiyor?
Cornelius.
Cornelius.
Sakin, sakin.
Cornelius. Rakibin hatasını.
Sivas maçında da aynı bok yedik, sakin.
Bunu nereden çaldın?
Bir taksi. <laughs> Uygulama indirelim.
Harbi nereden çaldın?
<laughs>
<laughs> Gerizekalı nereden aldın?
Ne bileyim oğlum, geldi işte bir ara.
Cornelius gerçekten de böyle. Çıkıyor, bir top geliyor, vuruyor, gol oluyor. Sonra maç boyunca hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Adam sadece gol atmaya programlı.
Andreas Cornelius. Dakika otuz altı ve Trabzon bir sıfır öne geçti. İspanya'ya gitti.
Vitor Hugo. Vitor Hugo ayağa koydu. Bakasetas. Harika müdahale. Hamşik. Hamşik'ten Bakasetas'a.
Ters kanat boş. Ters.
Bakasetas'tan Gervinho.
Gervinho. Gervinho.
Gervinho.
Çevir.
Gervinho çeviremedi.
Gervinho ya nasıl yani.
Yani çok gerçekçi oyun. Oyun çok gerçekçi, harika ya. Evet, oradan kapatmamız lazım.
Biglia.
Hamşik.
Salibur.
Grande Marek.
Salibur'un çalımı.
Marek Hamşik.
Ahmet Salibur gidiyor. Salibur Ahmet Musa. Vurursa gol olabilir. Ahmet Musa Uğurcan Çakır çıkardı. Ahmet Musa tekrar vurdu.
Uğurcan niye sektirdin o topu?
Uğurcan tekrar çıkardı.
Şimdi ileride kim var ona bakmaya çalışıyoruz.
İleride sadece
Bakasetas gidiyor.
Magamela var.
Nwakaeme'ye. Nwakaeme. Nwakaeme çekti topu. Nwakaeme Viviano.
Nwakaeme.
Bencil.
Niye bir iki adım daha atıp vurmadı?
Bencil.
Şutu çektiğinde bir tık gidip böyle vurabilirdi.
Bence orada bir adım daha ileri topu kaptırır.
Aa.
Topu bırakmadı.
Giden bak.
Gervinho'ya da müthiş pas.
Mükemmel bir pas.
Gervinho. Gervinho çok zayıf pas.
Yo. Gervinho Trabzonspor'da istediği formu bir türlü yakalamadı derken Gervinho topu aldı. Bakasetas. Bakasetas vurdu.
Bakasetas vurdu.
Vurdu.
Cornelius iki sıfır.
Cornelius!
iki sıfır.
Trabzonspor Karagümrük arasında iki sıfır geçiyor.
<laughs> İsmail. İsmail içinde yatan gizli bir Trabzonspor sevdası var ya.
Cornelius.
Oo, oo, görüyor musun sevinç?
Evet. Orada müdahale yapamadık. Müdahale yapamadık.
Salibur açtı ortayı garip bir yere.
Siopis.
Siopis.
Siopis. Evet. Uğurcan Çakır.
Zamanı oynuyor Uğurcan. Topu bıraktı yere. Kendi gidiyor.
Uğurcan olmadı. İstediğimizi yapamadık.
Salibur,
Vitor Hugo.
Defans niye bu kadar boş
Salibur, Salibur,
Salibur.
kaldı ya?
Salibur.
Salibur, Uğurcan.
Uğurcan. Oğlum Uğurcan ne yapıyorsun? Allah Kur'an kitap aşkına. Sen insan mısın?
Orada kaptı.
Altıma sıçtı.
<laughs>
Cornelius'a.
Cornelius.
Cornelius Cornelius.
Hat-trick geliyor mu?
Cornelius.
Oha.
Çok açtı ayağından.
Çok açtı ayağından topu. Bir baskı.
Ve Magamela.
Nwakaeme. Viviano uzaklaştırdı. Edgar.
Sakatlıktan çıkan Dorukhan hala tam formunu yakalayamadı. O yüzden de orta sahada yirmi dakikalık görev bile kalmadı.
Bruno Peres, Uğurcan Çakır ve maç bitti. Maç bitti dedi hakem. iki bir kazan iki sıfır kazandık. Yine geçtik o sahneyi ya. iki sıfır kazandık. Cornelius'un iki golü, bu sefer bir basın toplantısı yapalım.
Aynen hoca.
Göğsümüzü gere gere böyle.
Aynen böyle bir.
Bam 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 yaparak şimdi.
Aynen öyle.
Oğlum ben onu bu maç için söyledim zaten. Siz niye her şeyi ciddiye alıyorsunuz?
Kazanmalıydık. Önümüzdeki maça odaklanmak
Önümüzdeki maç.
Önümüzdeki maç olsun. Şu an bu maç bitti artık.
Değil mi? Bu maç bitti artık. Bizim için diğer maç var. Yani ne kadar attık. Evet, e, bugünlük bu bölümden bu kadar. Trabzonspor kariyerinde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.